Falan yok mudur?
Sakın bir söz söyleme. Dilini kıskanırım.
Hadi. Şekil yapıyordun.
Bana dur bir dakika. Neyse.
Sus dedim ben diyorsa devam ediyorum.
Tenini kıskanırım. Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kalbimden.
Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım.
Bu nasıl aşk Allah'ım?
Yok kırmaz.
Öleceğim derdimden.
Derdimden.
Kıskanırım seni ben.
Seni Fatih abi düet.
Kıskanırım kalbimden.
Söylemedi de.
Bu nasıl aşk Allah'ım?
Aşk öleceğim derdimden.
Öleceğim derdinden. Saçın tenime değse yüzünü kıskanırım.
Evet.
Elin elime değse elini
Elim eline değse teni kıskanırım.
Abi yeniden ben de bir canlıya gireyim.
Kıskanırım seni
seni
Öbür telefondan.
ben. Kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım?
Nasıl aşk Allah.
Öleceğim derdinden.
Helal helal Mehmet abi. Helal Mehmet abi.
Abi
Ağzına sağlık.
Yok, bir tane daha söylemen lazım.
yaz.
Ağzına sağlık.
Bizim öbür sayfaya iyi gidecek.
Aslında
Başka bir şey.
Abi Mehmet abi bir tane daha.
Geceler yapalım Mehmet abi geceler. Fatih abi nasıl yapıyor? Bir taklit alabilir miyim? Fatih abi nasıl yapıyor? Bir saniye. Fatih abi izle.
Uykular haram oldu geçtiğim bak.
dur.
Bir dakika Fatih abi.
Hadi gel. Uykular
Ya sen yap.
Uykular haram oldu geçtiğim bak talan da oldu.
haram oldu, gençliğimde talan doldu.
Çok sevdiğim yalan oldu zalim geceler.
Çok derdim yalan oldu, zalim geceler.
Uykular haram oldu geçtiğim bak talan da oldu.
Uykular haram oldu, gençliğimde talan doldu.
Çok sevdiğim yalan oldu zalim geceler.
Bak sevdim yalan oldu, zalim geceler. Geceler, geceler, hain geceler.
Geceler. Yaşa!
Geceler, geceler, zalim geceler. Gecemde gündüz oldu
Siz mavi tıksınız abi.
Oldu
Şarkılı
oldu.
oldu denilmez kallar.
adam
Dört duvar oldu.
Durdu.
Sayamadım Mehmet ağam. Kaç sene oldu oldu oldu.
Acı oldu oldu oldu.
Kaç gece oldu şimdi.
Geceler, geceler, zalim geceler.
Yaşa!
Geceler, geceler, hain geceler.
Hain geceler.
Geceler, geceler, zalim geceler.
Bir de hareket yap dayı.
Geceler, geceler, hain geceler.
Yaşa!
Yaşa Mehmet abi yaşa, Allah'ına kurban.
Abim adamsın.
Otur sohbet edelim Mehmet abi ya. Fatih abi her gün şarkı söylüyor, yoruldu zaten.
Allah tabi işler nasıl? Fatih bir şey diyeyim sana ben.
<laughs> İşler nasıl diyor bak abi.
Buyur abi. 5 şey dedi, 10 şey dedi.
Dur bir dakika.
Ne dersen dedi.
Bir dakika bir şey diyeyim ben sana. Ama doğru söyle.
Yine başla. <laughs>
<laughs> Yok yok, sıkıntılı
Abi ama
Ya doğru.
soru değil.
Ben normal
Fatih abi.
Sıkıntılı soru değil.
yalan söyledim.
Yok ben sana öyle değil. Ben sana yalan söylemiyorum ben.
Doğru yani. Ben hep doğruyum ben.
Yok değil öyle değil.
Tamam doğru.
Ben sana yalan bak. Kaset işleri nasıl gidiyor? Ha onu öğrenme.
Ha, kaset gari tarihe karşı da yani yeni eserler yapıyoruz.
Kaset şu an yok.
4 tane daha eserimiz çıkacak.
Tamam.
Bomba gibi.
Tamam. Tamam. Şu anda kaç kasetim var? Kaç tane?
Şimdi bir tane albümüm var. 6-7 tane de single'ım var. Daha fazla belki.
Bir daha. Bir tane single var.
Yok. 7-8 tane single.
Öbürü amatör.
Öbür albüm. 12 tane albüm eserim var içinde yani.
Ama amatör var mı amatör? Amatör var mı?
Amatör yok. Hep orijinal.
Orijinal bir dakika.
Bir dakika. 8 tane single. Gerisi orijinal.
Aynen. Klipli onlar da ya. Single dediğim yani. Eser yapmışız, klip çekmişiz.
Tamam evet, tamam.
Mehmet Bey, bir Fatih Bey'in sayfasına bir selamlar söyler misin? Sizi
Bir de
Canlı yayında mıyız?
izliyoruz.
Fatih abinin
Canlı yayındayız.
Canlı yayına selam olsun.
Evet.
sayfasını takip etsinler Mehmet abi.
Canlı yayına Fatih abinin kalın, Fatih abinin kalın. Canlı yayına buradan Fatih soyadı ne senin?
Bulut.
Canlı yayına Fatih Bulut'la katılabilirsiniz.
Katılın.
Katılın.
Takibe devam.
Bir başka ne diyeceksin?
Like ve beğeni atın. Güzellik yaptın.
Bir şarkı söyler misiniz Mehmet Bey?
Mesela ne?
Gelmeyin.
Gelmeyin ne gelmeyin.
Çek elimi omuzuma.
İbrahim abinin parayı.
Peki tamam.
İlahi seyrettim buradayım.
Tamam. Tamam. Benim de senin burada bir ricam var.
Evet. Şu an seni 300 kişi takip ediyor.
Buradan gelmeyin ne İbrahim. Tamam. Buradan gelmeyin İbrahim'i açarım. Ama bir dakika.
Hayranlarım.
Ama bak çok iyi dinle, not al dinle.
Hayran. Tamam.
Aç abi.
Aç abi buraya. Buraya.
Buradan açayım, oradan açayım.
Ya.
Bak abi aç oradan.
Çek beni.
Oradan olmaz.
Evet.
Değerli dostlar, Mersin'deyiz.
Ahmet, Ahmet, Ahmet,
Filintaahmet kardeşimin yanında.
Allah razı olsun abi.
Ahmet.
Duysun.
Ne de sorulur bu ellerden gidiyorum.
Yanımda Mehmet abi senin canlı radyo.
Hadi söyle abi.
Gelmeyin ne gelmeyin. Bir daha gel gel gel.
Tamam da.
Ama
Ama İbrahim size söyleme hoşuma gidiyor.
abi tamam.
İbrahim de hoşuma gidiyor.
Tamam da bize biz senden dinleyek Mehmet abi, senden dinleyek ya.
Mehmet abi bir Arap veya bir şarap var ya, o şarkı biliyor musun? Söyler misin?
Biliyorum biliyorum. Ha, şeyi şey. Dur dur şey. Bak şimdi aklıma geldi.
Şey.
Şey değil. Neden saçların beyazlanmış arkadaş?
Beyazlanmış arkadaş.
Sana da benim gibi çektiren mi var? Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin. Yaşamaya küsürüp içtiren mi var?
Çok alkış var.
Görüyorum ki her gün meyhanedesin. Yaşamaya küsürüp içtiren mi var?
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Ha.
O bana dert, ben ona mutluluk verdim.
O ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Bir zaman
O bana dert, ben ona mutluluk verdim.
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime.
nerede soruyorum.
Mehmet abim ben bu dünyaya söyle niye geldim?
Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim?
Ağlar Mehmet abi helal.
Yaşa! Adamsın.
Ama
Katlanmayı bilmeyen aşkı
aşkı
Yok 2 dakika.
çekemez.
çekemez, aşka mahkum edilen
Aşka mahkum edilen
2 dakika abi.
garip gülemez.
garip gülemez.
Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Ben de yanmışım senin gibi arkadaş.
Senin gibi arkadaş dünyanın
Dünyanın kahrı bitmez böyle arkadaş. Ben de yanmışım senin gibi arkadaş. Dünyanın derdi bitmez böyle arkadaş.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
deli gibi, deli gibi.
O bana dert, ben ona mutluluk verdim.
Esad'a selam olsun deli gibi.
Bir zamanlar ben de manyak gibi Sevdim.
Evet.
O bana der. Değil mi? Değil mi?
Ben ona mutluluk verdim.
Değil mi kardeşim? Bu adam seviyor.
<laughs> Kimi seviyor?
Aşık. Eşini seviyor.
Arkadaşlar
Yengeyi seviyor tabii.
Eşini seviyor.
buradan
Tabii. <laughs> Deli
Kardeş
Avrupa'ya selamlar olsun.
gibi.
ben nasıl eşime aşıksam bu adam da aşık.
Aynen.
Aynen.
Bu da hepsi de.
Aynen. Doğru. Herkes.
Mehmet abinin kalp gözü açıktır abi.
Bu
Aynen.
Kimin hangi sevgiye
kardeş kim
Onun kalbi Allah.
muhtaç her şeyi biliyor.
evliyse herkes aşık kardeşim.
Aa bitti.
Yok, herkes aşık değil abi.
Bekar hariç bekar.
<laughs>
Bekar hariç bekar. Bekar hariç.
Aynen bekarlar.
Evet, şu an Avrupa'dan <coughs> izleyen dostlara selam
Bekar gençler hariç.
Bekarlara da hayırlı
olsun.
Bizim sayın
kısmetler olsun.
Evet, değil mi?
Türkiye'de Edirne'den Kars'a
menajerimiz Eyüp Kara.
Evet.
selamlar olsun arkadaşlar.
Buradan bütün bekarlara da
Fatih
Takipte
bu bütün.
Bulut'tan
kalın dostlar.
Evet. Buradan bütün evet.
Mersin'deyiz şu an.
Evet.
Mersin'de yarın bir açılışımız var burada. Güzellik salonu.
Abi sen de hoş geldin bu arada.
Ondan sonra konserlerimizi biliyorsunuz arkadaşlar.
Başlar şeref verdin.
Sayfalarda paylaşıyoruz.
Evet.
Bütün dostlara selam olsun bu arada.
Yarın açılışımız da duyur abi.
Evet, yarın bir
Nerede?
Buradan açılışımıza hepinizi bekliyoruz
açılışımız da var. Buradan
Tüm canlara selam.
arkadaşım.
bütün dostlara selam olsun.
Mehmet abi canlı yayınıma bir şey söyle bak. Geliyor sana.
Dostlarım yarın açılmış lütfen. Böyle yaparsanız.
Bizim açılışımız değil ama.
Arkadaşlar
Neredeyiz abi şu an?
Nerede?
böyle yaparsanız bütün çayları böyle
Neredeyiz?
Şu an
boşaltabilirsiniz.
Neredeyiz şu an? Mehmet
neredeyiz abi?
Şu anda bütün demli yer dolu.
Bey neredeyiz?
Böyle yaptığınız zaman çaylar aşağı iniyor.
Neredeyiz ama şu an? İl olarak neredeyiz?
Filinta. Filinta abi.
Bütün demli yer aşağıda.
Neresi bura?
Arkadaşlar yerimiz çok belli. Evkur karşısı, Hastane Caddesi, Evkur karşısı, Filmdaki Ahmet Yağmur.
Filinta.
Bitti.
Herkesi bekleriz.
<laughs> Allah'ını seversen.
Yok.
Elbise,
Filintaahmet sinemalarda.
Evet, eyvallah abi, eyvallah.
<laughs>
Nerede?
arkadaşlar takım elbisemiz çok kaliteli, çok güzel. Gerçekten çok da lüks.
Nerede yaşıyoruz şu an?
Kaliteli.
Neredeyiz?
Adresi Filinta.
Kunduramız yüzü.
Miami abi, şu an Miami'deyiz.
Yo, burası neresi burası?
Miami.
Arkadaşlar
Bu Adana'da mıyız? Mersin'de miyiz? Ankara'da mıyız?
abi Mersin'de neredeyiz?
He, Mersin'deyiz abi.
Mersin'deyiz.
Mersin'e selamlar, kucak dolusu.
Mersin'deyiz, evet. Mersin'deyiz. Abi çünkü evet.
Bak şu an Almanya'dan yazan var, Fransa'dan yazan var.
Evet. Evet.
Hollanda'dan yazan var mı abi?
Gurbetçilerimize de selam olsun.
Teyzem çocuklar orada da.
Var abi, var hepsi. Bütün dostlara,
Evet.
Dezoğlu'na selam. <laughs>
gurbetçilere selam olsun.
Evet. Herkese selam olsun. Herkese bekliyoruz selam.
Bu arada bir sigara yakayım Mehmet Bey.
Bu arada yakmak üzere sigara.
Burada Fatih, ben
Yakın sigara ya.
Kapalı alanda kullanmıyoruz.
kullanmıyorum abi.
Fatih sigara ya.
He.
Tabii.
Kapalı alanda içmiyoruz.
Siz
Tabii ki.
Ben de kullanmıyorum.
beyefendi. Peki. Siz.
Fatih Bey'den buradan dostlar selam
Beyefendi siz.
Canlı yayınıma
olsun.
Siz sigara sen.
selam olsun dostlar.
Ben kapalı alanda
Takipte kalın.
Ya.
kullanmıyorum. Teşekkür ederim.
Yarın da inşallah bir açılışımız vardı.
Dışarıda içersiniz.
Yer neresi biz?
Abi Yanlayak Mahallesi, Toroslar, Yanlayak Mahallesi, Lerana.
Yanlar.
Neresi?
Güzellik
Mersin.
Değil öyle değil.
Merkezi, Mersin.
Evet.
Mersin.
Öyle değil. Ne dersen?
Toroslar.
Mersin Toroslar.
Tüm canları bekliyoruz.
Ne bir daha ne?
Sizlere selam
Dur bir dakika.
Yıkadın beni be.
olsun dostlar. Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Ne?
Herkese selamlar olsun.
Mersin Toroslar, Yalın Ayak, Lorena.
Le Renana dedin sen. Ha? Ne?
Sen yanlış söylüyorsun abi.
Ne?
Sen bilmiyorsun.
Rolena.
Ne?
Rolena. Rolena.
Rolena değil, Lo.
Lolo.
Lorena.
Daha bunun Lolo'su var.
Herkese Lolo, bize de mi Lolo?
Bize de mi Lolo?
Lorena'ya bekleriz. Lorena'ya bekleriz.
Loren'e bekliyoruz. Tüm canları bekliyoruz.
TikTok'u bir açayım biraz da orada yapalım
Lorena'ya bekleriz.
Tamam, Lorena.
da.
Ağzınıza sağlık Fatih abi. Hoş geldiniz.
Dur bir daha
Şeref verdiniz.
Eyvallah baba.
şimdi sen kapat abi.